Zeka Oyunları. Yazar Ruşen Burak Argana. Seslendiren Mahir Okdemir. Patron, Levent'te bir gökdelenin çatısındaki helikopterinin içinde danışmanlarının toplantıya gelmesini bekliyordu. Nadiren toplantıları bu helikopterde yaparlardı. Patron başka işleri için helikopterle ayrılır, danışmanlar ise kanal yönetimine dönerlerdi. Bugün de öyle olacaktı. Saatine baktı. Saatinden yaşlılığı yansıyordu. Gençliğinde uzun olan saçlarının kısacık sarı boyalı hali, zamanla küçülmüş, kırışık oval yüzü ve eskisi kadar parlak gözükmeyen kahverengi gözleri. Görüntüsünü kenarları kesilmiş eski bir gazete sayfasına benzetirdi. "Beklettik mi efendim?" diye sordu Yakup Ali. Arkasında Saygun ve Görkem vardı. Onları gören pilot helikopterden indi. Patron, Yakup Ali'nin sorusuna cevap vermedi ve kendi sorusunu yöneltti. Hangi sorunları duymam gerekiyormuş? İvedi bir şekilde üç danışman da helikoptere bindi ve patronun karşısına oturdu. Aralarında en kısa olanı Yakup Ali'ydi. Cüssesi yerindeydi. İnce uzun burnu, yeşil gözlerini daha belirgin kılıyordu. Koyu kahverengiye boyadığı saçları yaşını küçük göstermekten uzaktı. Günlük hayatında güçlü ve zeki insanların güçleri ve zekalarıyla alay etme merakı vardı. Patron bu merakının dışındaydı. Ona hayrandı. Saygun, Yakup Ali'ye göre daha uzun ve daha zayıftı. Kırlaşmış bıyıkları, seyrelmiş saçlarından gür gözüküyordu. Eli bir süredir sargıdaydı. Çevresindekilere bir boks maçında kazandığı bahsin mutluluğuyla elini incittiğini söylese de iş hiç de öyle değildi. Kumara ne denli düşkünse kadınlara o denli mesafeliydi. En büyük zevki para saymaktı. Buna saatlerini harcardı. Görkem ise uzun boyu, biçimli vücudu, arkaya yatırdığı simsiyah saçları ve bebeksi yüzüyle bir manken görünümündeydi. En gençleri oydu. Yakup Ali'nin tersine güçsüz insanlarla alay ederdi. Bu konuda çok yaratıcıydı. Haber bulma konusunda rakibinin olmadığı söylenebilirdi. Patronun sorusunu aralarında en kıdemli olan Yakup Ali cevapladı. Efendim, ilk sorunumuz Kardinal Enzo. Bize yolladığı mesajda takip ediliyor olabileceğini belirtti. Araştırmalarımıza göre Kardinal Enzo'nun bir bahaneyle irtibat kurmak istediği şeyh de dinleniyormuş. Kardinal'in şeyh ile irtibat kurması takas için yaptığımız anlaşmanın önemli bir maddesiydi. Diğer iki danışmanın takastan haberi yoktu. Şimdi ilk defa duymuşlardı. Patron onları süzdü ve "Başka?" diye sordu. Bu sefer Saygun cevap verdi. Erkan Okan'la görüşmekte diretiyor. Okan'dan öğrenmek istediği şeyler olduğunu söyledi. Ailevi açıdan önemliymiş. Bunu sağlamaksa neredeyse imkansız. Çünkü Okan dünden beri Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltında tutuluyor. Okan'ın yakalanma nedeninin birileri tarafından ihanete uğraması olduğunu zannediyoruz.
Erkan'ı görüşmek için kıvrandıran bu olmalı, dedi patron, Yakup Ali'ye bakarak. Saygun durumu açıklamaya devam etti. Okan'ı gözaltında tutan Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürü Lokman Urartu'nun adamı. Dolayısıyla medyadaki ikinci rakibimiz olan Yücel Saraç'la yaşadığımız sorun yüzünden nüfus edemiyoruz. Yücel Saraç da Lokman Urartu'nun partisine mensup olan Nevra ile yakın ilişkilere sahip. Olay bununla da kalmıyor. Yakın zamanda Erkan'ın adı pek çok skandala karışmıştı. Patroniçe bunların üstüne gidiyor. Yaklaşık iki saat önce kamuoyunda şiddetli bir yankı uyandıran Erkan Vural Haberleri adlı yayınlar yaptırdı. Eminim Yücel Saraç da benzer yayınlar yaptıracak ve akabinde şüpheleri üstümüze çekecekler. Görkem söz aldı. Benim söyleyeceklerim de Yücel Saraç'la ilgili. Kendisi Patroniçe ile görüşmüş. Yücel Saraç'ın manevi oğlu olarak gördüğü muhabire kurduğumuz tuzak işe yaramış. Artık iş yapamaz hale gelmişti. Patroniçe'nin Yücel Saraç'ın bizden isteyeceği diyet için zemin hazırlayacağını, bu vesileyle bize karşı güç birliği sağlayacağını tahmin ediyoruz. Tabii bu tahmin Saygun'un anlattıklarından sonra tevatür de olabilir. Belki sadece Erkan'ın haberini yayınlamak için görüşmüşlerdir. Patron gözlerini kıstı ve çenesini kaşıdı. Yüzü sakin bir sevinçle parlıyordu. Saygun ve Görkem anlamasalar da her şey onun hesap ettiği gibiydi. Bulduğu çözümleri adamlarına açıkladı. İnsanların taleplerini dinlemek için en doğru zaman, kendi taleplerini anlatacağın zamandır. Evet, konuları tek tek ele alırsak sorun gibi gözüküyorlar. Ama onları birleştirebilirsek birbirleri için çözüm olurlar. Yücel Saraç'a nispet yaparcasına bir muhabir parlatalım. Son zamanlarda yükselişte olan birini seçin. Ona çok önemli bir haber yaptıracağız. Görkem heyecanla "Ne haberi efendim?" diye sordu. Patron vakur bir tavırla "Erkan'ın emniyete teslim olmasını haber yapacak," dedi. Saygun tedirgindi. Yücel Saraç'la başka şartlarda da anlaşabiliriz. Dediğinizi yaparsak Erkan'ı kaybetmiş oluruz. Karşılığı ise Yücel Saraç'ın muhabir kaybını telafi etmesi olur. Yani önceki hamlemiz de boşa çıkar. Patron kendinden emindi. Erkan'ın haberini biz yaparsak bizimle bağını saklamış oluruz. Kamuoyu rahatlar. En azından kimse bizim Erkan'ı koruduğumuzu iddia edemez. Üzerimizde böyle bir baskı oluşturamaz. Erkan'ın emniyete teslim olacağını sadece bizim muhabirimizin bilmesini garipseyenler, bunun Erkan'la bağımızın ispatı olduğunu düşünürlerken biz yapacağımız doğru hamlelerle şahsıma karşı yürütülen art niyetli bir kampanyanın parçası olduğunu ispatlayacağız. Erkan'ı dışarı çıkarmak için birkaç fikrim var. Ama göreceksiniz Erkan'ı da Okan'ı da onlar dışarı çıkarmak isteyecekler. Muhabir vermemiz bizim için büyük bir diyet sayılmaz. Yücel Saraç bize boyun eğmek zorunda kalacak. Şimdilik bize karşı güçlendiğini sanabilir.
Yani kimseyi kaybettiğimiz yok. Kimseye kaybettiğimiz de yok. Erkan'ın talebine gelirsek. Madem Okan'la görüşmek istiyor, bunun şüpheden en uzak yolu görüşmeyi emniyette yapmaları. Yakup Ali ve Kardinal Enzo bu akşam buluşup takas öncesi bir görüşme yapacaklar. Emniyet müdürüne nasıl şantaj yapabileceğimizi araştırın. Yarın sabah emniyet müdürü bize istediğimizi vermek zorunda kalmalı. Son olarak Kardinal Enzo'nun görüşmek istediği şey saldırıya uğrasın. Diğer tarikatlardan biri yapmış olsun. Kardinal hem şeyh ile ne görüşecekse görüşür hem de takası hastanede yaparız. Kardinalin şeyhi ziyaret etmesiyle gündemi ülkemize has bir şekilde yönlendiririz. Kimse arka plandaki maksadımızı anlayamaz. Yalnız şeyhi esas işe dikkat çekmeden rahatça ziyaret edebilmem için bir bahane bulmanız lazım. Buna çözüm getiren de Yakup Ali oldu. Şeyhi kanalımızda yayına çıkmaya ikna ederiz. Daha önce büyük bir kanala çıkmadığı için ikna etmekte zorlanmayız. Saldırının bizim kanal binamızda olması sizin şeyhi ziyaret etme bahaneniz olur. Saygun yine tedirgindi. Muazzam çözümler efendim. Ancak gerek Erkan ile Okan'ın emniyette görüşmesi, gerekse Kardinal Enzo ile şeyhin hastanede görüşmesi birbirlerine çok benzeyen iki çözüm. İyi yanları muhakkak olsa da düşmanlarımız planlarımızı çözümleyebilirler, dedi. Yine de daha iyi bir fikir sunamadı. Yakup Ali çözümlerden çıkacak yeni sorunları eğer meydana gelirlerse konuşuruz diyerek Saygun'a katılmadığını gösterdi. Görkem bir yorumda bulunmadı. Bunun üzerine patron, merak etmeyin, ben bütün hesaplarımı yaptım. Bu sorunların hiçbiri benim hesaplarımı bozmuyor. Aksine işime yarıyor. Sizden istediklerimi eksiksiz yapmanız kafi, dedi. Rahatlığını pekiştirmek için Saygun'un sargılı eline baktı ve sordu. Elinin ağrısı hafifledi mi? Hafifledi. Çok daha iyiyim. İyi. Bahis yatırdığın boksörden daha az kazanıyorsan ondan daha ağır sakatlanma. Sizi temin ederim bir sonraki bahisten kazanacağım parayı elim ağrımasın diye saymayacağım bile. Danışmanlar helikopterden indiler ve çalışmaya koyuldular. Patronun işaretiyle pilot helikoptere bindi ve uçuş ayarlarını yaptıktan sonra helikopteri havalandırdı. Ceyda, Rafet ile buluşmak üzere Etiler'de bir çay bahçesine gelmişti. Rafet'i beklemeden kendine bir ıhlamur söyledi ama ıhlamur masaya geldiğinde hiç oralı olmadı. Dalgın bir vaziyetteydi. Rafet fazla bekletmeden gelmişti. Ceyda onu ancak karşısındaki sandalyeye oturduğunda fark edebildi. Rafet çay bahçesine girdiği andan sandalyeye oturana dek Ceyda'yı incelemişti. Halini sorması gecikmedi. Neden buğulu bakıyorsun? Buğulu bakmıyorum. Ben o buğuyum.
Kendini böyle görmene şaşırdım. Ne oldu? Anlatacağım. Rafet Ceyda anlatmaya başlamadan önce maddi durumu iyi olan ama bizim partiye mensup bir hastaya partinin maddi desteğini ulaştırmaya gitmiştim. Telefonda biraz isteksiz konuştum. Darılmadın umarım, diyerek onu rahatlatmaya ve can kulağıyla dinleyeceğini belirtmeye çalıştı. Ceyda onu duymazdan geldi. Derin bir nefes alıp verdi ve arkasına yaslandı. Soğuyan ıhlamurundan bir yudum içtikten sonra az önce Hayalet'le tanıştım, dedi. Hayalet de kim? Gazeteci mi? Evet, aslında sen de tanıyorsun. İhsan Tamer. Hatırlayamadım. Hayır, hayır tamam, hatırladım. Demek meşhur hayalet İhsan Tamer. Peki ne konuştunuz? Sana neden kimliğini açıkladı? Ceyda ıhlamurdan bir yudum daha aldıktan sonra, seni beklemeden kendime ıhlamur söyledim, kusura bakma. Kafam çok karışık da, dedi. Rafet alnına düşen sarı saçlarını yana attı. Biliyorsun, fincan koleksiyonu yapıyorum. Ama çaydı kahveydi sevmem. Sen şu hayalet meselesini anlat. Az öncekinden daha derin bir nefes alan Ceyda, hayaleti bir anda çalışma odasında nasıl gördüğünü, aralarındaki konuşmayı, hayaletin ona verdiği ve bir partiliye ulaştırmasını istediği Lokman Urartu belgelerini büyük ses getirecek bir haber dosyası üzerinde çalıştığını, giderken mutfaktan çıkmayı seçtiğini, Sima'ya ağabeyinin selamlaşmasını yapmasını tek tek anlattı. Rafet, belgeler yanında mı diye sordu. Ceyda, evet buradalar dedi ve belgeleri çantasından çıkarıp Rafet'e uzattı. Rafet belgelere göz attıktan sonra dudaklarını bükerek sordu. Benden ne istiyorsun? Sesindeki sıcaklıkla yardım etmeye hazır olduğunu hissettirme niyetindeydi. Beni ve abimi bu işin içinden çıkar lütfen. Şunu bil ki Lokman Urartu bana koşulsuz güvenir ve ben elimden geleni yapacağım. Öncelikle Lokman Urartu'ya bu belgelerden bahsetmen gerekiyor. Ben de seninle bu konuşmayı yaptığımı söylemek zorundayım. Başka türlüsü ne senin için, ne abin için, ne de benim için iyi olmaz. Biliyorsun geçen sefer parti içindeki art niyetli söylentilere direnemediğimiz için Lokman Urartu'ya belgelerden bahsetmek zorunda kalmıştım. Abin hala dönemedi. Bu sefer iş çok daha büyük, çok daha ciddi görünüyor. Güvenliğimiz adına hiç risk almamalıyız. Belgeler kopya değil ama Lokman Urartu'ya kopyalarını teslim ederiz. Nasılsa hayaletin sana belgelerin kopyalarını vermesi akla daha yatkın. Belgelerin asılları bende kalsın. Bu bizim güvencemiz olur. Kimse onları bende aramaz. Sende bulmalarının da imkanı kalmaz. Hayalet belgeleri bir partiliye vermeni istemiş. Sen de şu an bunu yapıyorsun. İddia ettiği gibi ses getirecek haberler yaptığında durumu tekrar değerlendiririz. Ceyda minnetle Rafet'in elini tuttu. Hakkını ödeyemem, dedi.
Rafet, varlığın yeter. İnanıyorum ki abin de yakın zamanda ülkesine dönecek. Yaptıklarımı ona abartarak anlatırsan ödeşmiş oluruz, dedi nükteli bir şekilde. Sonra ciddileşti. Mutfak penceresinden çıkıp özellikle Simay'a görünmek istemiş ve babasının selamlaşmasını yapmış. İlginç. Bunu nasıl öğrenmiş olabilir ki? O selamlaşmayı yaptığımda Simay, bunun babasıyla arasında bir sır olduğunu söyleyip bir daha yapmamı yasaklamıştı. Bilemiyorum. Simay beni bu sırra ortak etse de o selamlaşmayı birbirimize hiç yapmamıştık. Ara sıra böyle küçük sırlarımız olur. Sen nereden biliyorsun o selamlaşmayı? Babası o selamlaşmayla Simay'ın doğum gününü kutlamıştı. Ben de onu videoya almıştım. Ceyda, doğru, İzlemiştim o videoyu. İyi ki doğdun şarkısını söyleyen en kötü ikilisiniz, diyerek Rafet'e takıldı. Ancak yüzündeki gülümseme çok kısa sürdü. Ellerini ovuşturdu. Simay hayaleti sorunca aklıma ilk sen geldin. Hayalet kim bilir kafasında neler kurdu. Gerçi o gittikten sonra ben de kafamda bir şeyler kurdum. Bu belgelerle ağabeyimi kurtaracak bir koz bulmuş olabilirim. Fakat seninle hareket etmek daha güvenli olacak. Eğer hayalet Lokman Urartu'yu bitirirse böyle bir koza ihtiyacım olmaz. Eğer Lokman Urartu bu işten sıyrılırsa benim sayemde sıyrılmış olur ve bana borçlanır. Rafet saatine baktı ve doğru düşünmüşsün. Kendimizi riske atamayız. Mesela benim şimdi kalkmam gerekiyor. Sen tasalanma. Bu işi zarar görmeden çözeceğiz, dedi. Aybars ve Servet Suadiye'ye varmışlardı. Hızlı adımlarla olayın yaşandığı binaya geldiler. Davadaki diğer dedektif, namı diğer Hezarfen, binanın önünde onları bekliyordu. Uzun sayılabilecek kır saçları, pürüzsüz yüzü ve daima merakla bakan kahverengi gözleriyle Aybars'ın uzaktan aşina olduğu biriydi. Öyle ki Aybars'ın dedektif olma isteğinin de, şöhrete ulaşma isteğinin de baş sebebi Hezarfen'di. Defalarca gazetelere manşet olmuş, birkaç film ve diziye danışmanlık yapacak seviyede saygı kazanmış bir figürdü. Ülkedeki olayların hızı ve yoğunluğu onu hiçbir zaman sürekli gündemde tutmamıştı. Hezarfen olarak anılmasını sağlayacak kadar çeşitli konularda bilgi olan kırk üç yaşındaki bu adamın şöhreti kendi alanıyla sınırlıydı. Keza şöhreti umursadığı da söylenemezdi. Hezarfen sol elinde olayın dosyasını tutuyordu. Sağ elini Aybars'a uzattı. "Nihayet tanışabildik Aybars Kızıl," dedi. Hayran olduğu dedektifin Aybars'ı böyle içten ve sevgiyle karşılaması onu onore etmişti. Hezarfen'in elini sıktı, "Yıllardır beklediğim, tarifi yapılamayacak bir an," dedi. Servet Hezarfen'e "Nasılsın üstad?" diye sordu. Hezarfen'den "İyiyim Darius, seni de iyi gördüm" cevabı geldi.
Servet bir çatışma esnasında üç aracı iki binanın kapıları arasında yan yana dizdirmiş, Bakan Bey'i bir binadan diğerine geçirmişti. Hezarfen bu olayı Darius'un Çanakkale Boğazı'nı geçebilmek için gemilerden köprü yaptırmasına benzettiğinden dolayı Servet'e Darius diye hitap ederdi. Servet gözlerini kırparak iyi olduğunu onayladı. Hezarfen Servet'in koluna dokunarak Aybars'a anlatmak ve danışmak istediğim noktalar var. Sen Bakan Bey'in toplantı için geldiği dairede bizi bekle. Biz de meçhul suikastçının neler yapmış olabileceğini konuşup tatbik edelim. Mümkünse Bakan Bey'in olay anında durduğu yerde dur. Biliyorum, senin için biraz sıkıcı olacak ama bu işi çözmemize de yardımcı olacak, dedi. Servet, isterseniz olay çözülene kadar orada dururum. Siz işinize odaklanın, dedi ve karşı binaya girdi. Hezarfen ve Aybars da suikastçının öldürüldüğü binaya girdiler. Merdivenlerden çıkarken Aybars sordu. Davalarım sizin davalarınızla aynı ölçekte olmamasına rağmen benimle çalışma teveccühünü gösterdiniz. Bunu neye borçluyum? Hezarfen yanıtladı. Henüz davayla alakalı hiçbir şey konuşmadığımız halde seni Bakan Bey'e daha tecrübeli bir dedektifin önerdiğini çözdün. Bu bile beraber çalışmamız için yeterli. Fakat ben senin çalıştığın davaları zaten altı haftadır inceliyordum. Pek ses getirmemeleri kimseyi yanıltmamalı. Senin çözümlerin gelene kadar neredeyse fikir bile yürütemediğim iki önemli davan var. Oysa her şey gözlerimin önündeydi. Olayların doğal akışında ilerlediklerini sanıyordum. Senin ani çözümlerinle davadaki olayları ne kadar yanlış yorumladığımın farkına vardım. Yani senden daha iyi bir mesai arkadaşı düşünemiyorum. Daireye gelmişlerdi. Hezarfen kapıyı açtıktan sonra yanıtına devam etti. Bakan Bey'le iyi bir hukukumuz vardır. Ne olursa olsun önceliğim kendisidir. Hatta bu davayı, önemli bir davayı bırakıp aldım. Ama bu davayı alma şartım da seninle çalışmak oldu. Emin olmam gereken şeyler var. Alışılmadık bir denklemle karşı karşıyayız. Aybars daveti aldığında duyduğu önemli bir işiniz varsa mutlaka gelin ricasının hikmetini şimdi anlamıştı. Hezarfen'in önemli davasını bırakıp Bakan Bey'le çalışmasının etkisiyle bilinçli yahut bilinçsiz böyle söylenmiş olmalıydı. Aybars yine sordu. Bakan Bey tanıdık bir sima olmasa da siz ülkenin en ünlü dedektifisiniz. Dostluğunuzu ve davalarınızı nasıl gizli tutabildiniz? Hezarfen yine yanıtladı. Aslında Bakan Bey'le tanıştığımızı bir takım bürokratlar, iş adamları, gazeteciler, istihbaratçılar bilirler. Herkesin arkasını toplayan veya benim gibi özel soruşturmalarını yürüten çeşitli mesleklerden çalışanları vardır. Bunların bilinip bilinmemesi pek önemsenmez. Kamuoyu nadiren haberdar edilir.
Aybars etrafa göz attı. Dairede çok fazla eşya ve mobilya vardı. Vitrinler, koltuklar, sehpalar. Yemek masası bile mutfakta, salonda ve oturma odasında olmak üzere üç yerde mevcuttu. Suikastçının konumlandığı sofa fazla ışık almıyordu. Bakan Bey'in adamları Hezarfen incelemesini bitirdikten sonra parkenin üstündeki cam kırıklarını ve kanı temizlemişti. Karşıdaki daire perde kapalı iken de net olarak gözüküyordu. Aybars bir an düşündü. Suikastçının beklediği kişi Bakan Bey değil de patroniçe miydi? Hal böyleyken suikastçı neden yeni nesil kumandalı perdeyi açmıştı? Bu işe yarar bir veri olabilir miydi? Hezarfen elindeki dosyalardan biri hariç hepsini Aybars'a verdi ve o ana kadar tespit ettiği şeyleri anlattı. Suikastçının öldürülmesi tamamen Bakan Bey'i yanıltmak, olayın nasıl gerçekleştiğinin idrak edilmesini zorlaştırmak için kurgulanmış. En önemli nokta şu: suikastçıyı öldüren meçhul suikastçı her kimse bunu Bakan Bey gelmeden önce gerçekleştirmiş ve sanki Bakan Bey karşı dairede belirdiği anda öldürülmüş gibi göstermiş. Camı kıran kurşun suikastçının susturuculu silahından ateşlenmiş. Tabii suikastçının vurulma gösterisinde kan kullanılmasına da gerek kalmamış. Önceden vurulan suikastçının duruş açısıyla bunu kolayca ayarlamış. Işığın az olması da lehine olmuş. Suikastçıyı genellikle sihirbazların kullandığı, görülmesi çok zor olan siyah, ipince bir tel ile hareket ettirmiş. Bu teli suikastçının materyali üstündeki askının bir parçası olarak süslemiş. Meçhul suikastçı birkaç saat boyunca içerideki dolaba saklanmış. Dolabın önüne geldiklerinde Hezarfen devam etti. Bunu dolabın sol üst kısmındaki ayakkabı izinden ve tahta çiziklerinden anladım. Şuradaki tahtayı kullanmış ve korumalara dolabın içinde kilitli geniş bir çekmece varmış gibi düşündürmüş. Bu kadarcık bir alana yetişkin bir insanı bırak, bir çocuğun sığması bile zordur. Korumalar olay yerindeki delilleri korumak için etrafa baktıktan hemen sonra hiçbir şeyle oynamamışlar ve ben gelene dek dışarıdaki mekanları araştırmışlar. Meçhul suikastçı bu sırada binadan çıkmış. Servet kamera kayıtlarına olaya yakın zaman dilimi içinde baktırdığı için meçhul suikastçı kameralara yakalanmamış. Fakat ben dikkatlice inceleyip görüntüsünü yakaladım ve çıktısını aldım. İşte o da burada. Hezarfen Aybars'a elinde tuttuğu son dosyayı da verdi. Aybars'ın baktığı fotoğraflarda kısa boylu, cılız, esmer, saçını topuz yapmış, küçük suratlı genç bir kadın vardı. Demek meçhul suikastçı bir kadın, dedi. Hezarfen, evet, kameralardan birinin önü kapanmış. Olayla arada epey zaman olduğu için kimse o birkaç saniyeyi fark edememiş. Zaten meçhul suikastçının cinayeti nasıl işlediğini, evde nasıl saklandığını veya nasıl kaçtığını anlamadan bu bağlantıyı kurmalarının olanağı da yoktu.
Korumalar kimsenin ilgisi ve dikkati daireye toplanmasın diye daireden çıktılar ve binaya, caddeye göz attılar. Her şey civardaki kameralarca kayıt altına alındığı ve binadan tek giriş çıkış olduğu için rahat davrandılar. Daireyi aramışlardı ve kimse yoktu. O halde olay yerinden ayrılmaları sorun olmazdı. Camı bir serserinin kırdığını ve ev sahibine haber verildiğini, bir iki saate geleceğini bina sakinlerine ileterek onların olası şüphelerini engellediler. İlaveten komşuların verdiği tepkilerden meçhul suikastçının onlardan birine sığınmadığını da anlamış oldular. Benim anlatacaklarım bunlar. Aklına yatmayan bir kısım yoksa bunları Servet'e de anlatalım. Çözmemiz gereken çok şey var, dedi. Olay örgüsünde bir kopukluk yok. Elimizde meçhul suikastçının görüntüsünün olması benim de sizinle aynı sonuçlara varmama sebep oldu. Aybars tüm bu gösterinin niçin olabileceğini düşündü. Aklına Patroniçe'nin Bakan Bey'in korumalarını satın aldığı ve işi onlarla yapmış olabileceği dahi geldi. Patroniçe daveti önce reddetmiş, sonra kabul etmişti. Bu sonuca götürecek bir detay mıydı, yanıltıcı bir detay mıydı? Hezarfen Servet'i arayıp yanlarına çağırdığında Aybars korumalara duyduğu şüpheyi Servet'e açtı. Servet kesin bir dille bu senaryonun mümkün olamayacağını belirtti. Hezarfen az önce Aybars'a anlattıklarını bu sefer Servet'e anlattı. Servet, anlattıklarınıza göre başladığımız noktadan geriye bile gitmiş olabiliriz, dedi. Hezarfen, deliller olay meydana gelmeden de yok edilebilir, gizlenebilir. Bazen geriye gitmekten zarar gelmez, diyerek ivedi bir cevap verdi. Servet, amatör bir suikastçı bile bu kadar kolay yem olmaz. Bence suikastçı hiç beklemediği biri tarafından öldürüldü. Patroniçe'nin başka bir adamı tarafından, dedi. Aybars gülerek, neden iki suikastçı gönderip birini öldürsün ki, diye sordu. Servet rahat bir tavırla, neden olacak? Bir açık vermiş olmalılar. Bunu gözden kaçırmak için. Patroniçe daveti önce reddedip sonra kabul etmedi mi? Açık verdikleri şey her neyse ortaya çıkmaması için önlemi bu şekilde almışlar, dedi. Hezarfen, suikastçı ölmüştü. Fakat meçhul suikastçının Bakan Bey'e suikast yapma fırsatı vardı. Senin tezine göre suikastçıyı patroniçe gönderdi. Sonra açık verdikleri için meçhul suikastçı suikastçıyı öldürdü ve Bakan Bey'e suikast düzenlemekten de vazgeçtiler, dedi. Servet, evet diyerek onayladı. Aybars söz aldı. Diyelim ki suikastçı hiç beklemediği biri tarafından öldürüldü. Yani işvereninin başka bir adamı tarafından. Peki patroniçenin suikastçıyı öldürmek bir yana bu kadar detaylı bir gösteri sunmasının sebebi ne olabilir? Hayır. Patroniçe suikastçıyı öldürtmüş olabilir. Fakat suikastçının işvereni patroniçe olamaz. Hezarfen gözlerini kıstı ve Aybars'ın nasıl devam edeceğini tahmin etmeye çalıştı.
Servet, patronun parmağı olabilir mi? Diye sordu. Aybars söz aldı. Belki. Ben suikast girişiminin Bakan Bey'e değil, patroniçeye hazırlandığını düşünüyorum. Hatta olay yerini incelerken henüz Hezarfen'le konuşmamışken bir şey dikkatimi çekmişti. Buranın perdesi kapalıyken bile karşı daire net olarak görülebiliyordu. Suikastçı perdeyi açmaya yeltenmeden Bakan Bey'i görür görmez görevini yapabilirdi. Demek ki beklediği kişi Bakan Bey değil, patroniçeymiş diye düşünmüştüm. Suikastçı patronun adamı olabilir. Bu durumda suikastçıyı öldürüp gösteriye hazırlayan meçhul suikastçı da patroniçenin adamı. Yine de gösteri kısmını oturtabileceğimiz mantıklı bir zemin yok. Mantıklı bulduğum bir ihtimal de şu. Suikastçı patroniçenin adamıydı ve meçhul suikastçı da patronun adamıydı. İşin içinden patron çıkmasın diye bu gösteriyle Bakan Bey yanıltıldı. Hem patroniçenin düşmanlığı gösterildi, hem patron alenen patroniçeye bir şey yapmış gibi gözükmedi. Bunun için de meçhul suikastçı hazırlanan gösteriyle dikkat dağıtarak olay yerinden kaçtı. Yalnız burada da şöyle bir sorun var. Patron bu görüşmenin detaylarını nasıl bilebildi? Hezarfen, haklısın. İki senaryoda da suikast girişimi Bakan Bey'e yönelik değil. Ama gösteri bir parça olsa da ona yönelik. Sadece kaçışı kolaylaştıran bir gösteri mi yoksa taraflara mesaj mı içeriyor göreceğiz. Tabii başkaları da işin içinde olabilir. Yanlış veya aldatıcı bilgiler hikayeyi tümden değiştirebilirler. Ayrıca Aybars'ın az önce değindiği nokta önemli. Yani işin içinde olanların bu kadar detaya nasıl hakim olabildikleri, dedi. Üçlü bu konuşma sonrası sahildeki kahvecilerden birine gitmeye karar verdi. Kahvecide olaya dair bir şey konuşmayarak zihinlerini dinlendirdiler. Çoğunlukla Hezarfen ve Servet futbol ve boks üzerine konuştular. Aybars da onları dinledi.